Hanımım, buyurun. Bir isteğiniz mi vardı?
Yok kızım yok, sağ ol. Şöyle bir bakayım dedim buralara.
Tabii, buyurun.
Kader gidince bütün işler sana kaldı tabii.
Elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum.
Yok kızım yok, olmaz öyle şey. Bir temizlik şirketiyle konuşalım. Şimdi öylesi varmış. Oradan elemanlar gelip bütün evin temizliğini yapıyormuş. Bize 2 günde bir gelsek kafi. Sen de bundan böyle sadece yemek yaparsın.
Sağ olun hanımım. Ama ben hallederdim, eve yabancı girmeseydi.
Yok yok, olmaz öyle şey. Böylesi en güzeli. Cihan mantar sevmez yemekte. Sen onun için başka bir yemek...
Gizem, ne oldu, bir sorun mu var?
Azade Hanım, mantarları görünce Cihan Bey hatırladı. Ona üzüldü.
Doğru. Cihan küçüklükten beri mantarı hiç sevmezdi. Ama oynamayı çok severdi. Pişerken mutfağa gelip şirinlerin evi bunlar derdi. Bu börekler, tatlılar kim için? Misafir mi geliyor?
Fırat Bey'in misafiri gelecekmiş. Onun için hazırladım.
Aa, öyle mi? Kim acaba?
Bilmiyorum, söylemedi.
Tamam, kolay gelsin.
İyi misin? Bekle. İyi misin?
Oğlum sabırsızlanıyor. Çok hareket etmeye başladı.
Tamam tamam gel. Gel otur şöyle gel. Gel. Otur şöyle.
İyisin değil mi?
Sakin ol. Normal bunlar. Doğuma az kaldı sonuçta.
Olsun, otur sen. Çorbayı ben yaparım.
Belki benim elimden istemiştir canım.
Tamam, sen başka zaman yaparsın. Ben şimdi hızlıca yapayım benim çorbayı. Hem hatırlarsan Berivan teyzem ne söylemişti?
İkisi de birbirinden lezzetli. Maşallah. İkinizin de eli şifalı. Emeğinize, elinize sağlık.
Şimdiden iyi gelsin oğluma.
Dur bakalım. Belki de benim çorbam daha iyi gelir çocuğumuza.
Hiç söz dinlemiyorsun. Hiç.
Bu yeni proje bayağı iyi baba.
Öyle mi diyorsun oğlum?
Öyle tabii. Baksana sen de.
Bakayım.
Yani abim fikri geliştirmese projenin potansiyelinin farkına varmayacaktık. Şimdi bir de eğer anlaşırsak yeni finans müdürü de geliyor. İşlerimiz bayağı kolaylaşacak.
İyi olur oğlum.
Babam, neyin var? Canın sıkkın sen.
Ne olsun oğlum? Cihan. Konaktaki yeri belli oldu işte. Bu evin neşesiydi. Herkesle şakalaşır, gülüşürdü.
Ya hepten gitmedi ya. Yine gelecek, yine güleceğiz beraber. Hem telefon var zaten.
Ya orası öyle de yokluğuna alışmak zor geldi işte. Bir taraftan da diyorum ki tek başına orada ne yapar? Ne yer, ne içer bu çocuk?
Ya baba senin oğlun yalnız kalır mı Allah aşkına? Sen tanımıyor musun oğlunu? Çabucak kaynaşır insanlarla. Hem çenesi de kuvvetli zaten. O tatlı diliyle, güler yüzüyle Amerikalıların hepsinin ağzından girer, burnundan çıkar evelallah.
İnşallah oğlum, inşallah. Neyse ben otur otur sıkıldım burada. Biraz çıkıp hava alayım.
Ben de geleyim mi seninle?
Yok yok, lüzumu yok. Sen otur işini yap. Hadi.
Müsait misin?
Gel gülüm gel. Sana her daim müsaitim ben. Özlemiştim de zaten.
20 dakika önce beraberdik Fırat.
Demek benim sınırım 19 dakikaymış gülüm. 20 dakika olunca katiyen dayanamıyorum.
Ha, şimdi Gizem söyledi. Misafirin gelecekmiş.
Aynen. Yeni bir finans müdürü adayı geliyor. Onunla bir iş toplantısı yapacağız. Eğer anlaşırsak da bizim projelerden bahsedeceğiz biraz.
Hayırlısı olsun şimdiden.
İnşallah gülüm, inşallah. E sen de katıl bize.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Tamam, ben o zaman şimdiden hazırlanayım.
Yani pek ihtiyacın yok ama sen bilirsin.
Yardımların için çok sağ ol Yasmin. Yani sen böyle benim için o kadar uğraştın. Yani utanıyorum böyle.
Ya yok canım, utanılacak ne yaptın sanki? Hem birlikte yapıyoruz işte işleri. O yüzden daha çok yardımın dokunuyor.
Tamam sen öyle diyorsan öyle olsun. Ama bu kadar uğraştın. Bir kahve ısmarlamam lazım sana.
Yo, bu lazım değil.
Abi benim Türkçe yanlış oldu o zaman. Ben yanlış mı söyledim? Yani ben istiyorum. Yani seninle birlikte kahve içmek istiyorum. Galata'ya gidelim mi? Yani orası çok güzelmiş.
Olur. Harun, ne diyorsun, gider miyiz?
Efendim canım, duymadım.
Berk diyor ki Galata'ya gidelim. Birlikte gider miyiz? Çok basit. Kıskandın sen belki.
Ya benim Bekir abi ödeme yapmam lazım da. En son siz gidin, ben işlerimi halledip gelirim.
Olur tamam. Hadi gidelim.
Peki madem.
Harun bizim montları bir versen oradan be.
Biz çıkıyoruz ama gecikme bak sen de.
Tamam gecikmem, merak etme.
Hadi.
Sana zahmet çantamı da verebilir misin? Sağ ol.
Kolay gelsin.